Sakin ol.
İkinci bölüme geçtik. Birinci bölüm direkt bitti abi. Cehennemmiş ikinci bölüm ismi.
Hey, duş alma şansın var mı?
Şu önümüzdeki adam sözde bize yardım ediyor. Üçkağıtçı, para göz, para gözün biri işte. Çok da kötü şeyler söylemek istemiyorum şimdi onun hakkında.
Günaydın beyler. Yoksa akşam mı oldu? Pek anlaşılmıyor da.
Hey sersem! Yukarı çık hadi.
Dövmek için can atıyorlar.
Hadi kapıyı aç.
¿A dónde lo llevas?
<laughs> Bu bir sürpriz. Çok yakında öğreneceksin.
İspanyolca konuşuyormuş ya. Ben Meksikalı zannettim bunları. Her yer kan olmuş ha. Nereye gidiyoruz? Ha. Gitmesen giderdim zaten.
Beni nereye götürüyorsun?
Bakıyordum sağa sola.
Görürsün.
Tamam, fareleri takip ediyorum.
Hayır hayır. Oradan değil.
Aa,
Nasıl oradan değil? Nereden gideceğiz? Sen yolladın beni bu tarafa.
Önden buyur.
buradan mı?
Bu dümenden bizi getiriyor. Sözde yardım edecek bize. Tenhaya çekiyor bizi ki. Bak burada şey var. Bir tane hazine var. Onu aramamızı istiyor.
Tamam. Şunu artık çıkartmayacak mısın?
Ben de pay istiyorum.
Pay mı?
Orada neyi bulmayı umuyorsan ondan pay istiyorum.
Bak görüyor musun şişkoyu?
Hadi ama hadi.
Sadece mi? Siz gringolar için kellemi ortaya koydum.
Vay şişko vay.
Doğru ama Rafe sana bu iş için bir sürü para ödüyor.
Paranın üstüne konacaksın değil mi?
İyi.
Çakal.
Ama bu kadarı yeterli değil.
Sana onu açmaman söylendi.
Evet, kimseden rüşvet almamam da söylendi. Buraya kimseyi getirmemem ve mahkumlara vurmamam da. Ama durum bu. Kaptan Henry Avery'nin mürettebatının bir üyesiydim. Kim olduğunu biliyor musun?
Evet, bir korsandı.
Dünya tarihindeki en büyük soygunu gerçekleştirip... İspanyolların en yüksekteki hücresinde tutuluyorum.
Mavi gömlek training.
İşte umarım bir gün bu cehennem gibi yere girmenin bir yolunu bulup bu çileme dayanır ve cennetin zenginliklerini keşfedersin.
<laughs>
Ne istiyorsun?
Cennetin zenginliklerini tabii.
Tanrım, o bir benzetme.
Hayır, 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 hayır. Siz bir benzetme yüzünden bu cehenneme girmek için bu kadar para ödemezsiniz.
Bu şişkonun başına çok şeyler gelecek. Bizim de başımıza çok şeyler gelecek de.
Pay istiyorum.
Pekala. Ne diyeceğim bakın. Oraya çıkıp hücreyi aramama izin ver. Mektup.
Güzel güzel.
Por favor.
Oraya nasıl çıkacaksın?
Biz hazine avcısıyız yani kısaca abimizle beraber.
Tırmanarak. O kadar pay muhabbetinden sonra sen tırmanacaksan engel olmayayım.
Boynunu kırma yeter.
Evet. Amacım bu zaten.
Şişko. Para istiyor bizden bir de.
Hey, istediğimi getirdin mi?
Şimdi oraya tırmanıp hazineyi bulmaya gidiyoruz.
Evet, oraya sakladım. Tezgahın altında, kutuların orada duruyor.
İşte böyle çok kolay bir iş.
Bak mesela burada bir bulmaca var. Bu bulmaca çok basit. Bunu al it.
Tamam, çıktık.
İşte hücre orada. Oraya nasıl çıkacağım? Bana halat lazım.
Nasıl gidecektik oraya biz? Ha, şuradan gidecektik, tamam. Çok güzel gittik. Abi biz oraya nasıl gidecektik ya? Şimdi deliye düştüm. Şuradan zıplayacağız ama nasıl zıplayacaktık? Bakalım buraları bir araştıralım ya. 1,5 yıl oldu arkadaş.
Bingo.
Ha, ip lazım.
Şimdi iş başındayız.
Doğru ya. Tamam ipi buldum.
İşte hücre orada. Oraya nasıl çıkacağım?
Ha. Atsana.
Bakalım.
Az kalsın yine gidiyorduk ha. Havada fırlattım. Şuraya da bir tane fırlat. Mükemmel. Şimdi ne yapıyoruz abi? Yer çürümüş dökülüyor ya. Şimdi ne yapıyoruz? Buradan aşağı gideceğiz. Şuraya tutunacağız, uçacağız.
Dışarıda kayarak.
Zıpla tutun. Son anda tutunduk ha.
<laughs> Bakalım sen buna ne diyecek?
Geldik buraya. Şuradan denize mi atlayacağız? Ne yapacağız? Aynen, sakın evde denemeyin. Bu hareketlerin hiçbiri gerçek değildir.
Ölmeden önceki manzarası güzelmiş.
SmackDown WWE 2025. Ya burada biz bizeyiz. Sohbet. Ayvah. Eyvah bile diyemedim. Ayvah dedim.
Burada onlarca korsanın idamı beklediğine inanmak oldukça güç. Tamam. Nereye gitmeli?
Girdik içeri. Bir tane harita bulduk. Mektup. Sevgilisini yazmış galiba.
İyi. Eski hapishaneler çok daha kötüymüş.
Bu akşam Kaptan Avel bir şey yapmış. 1696'da. Hatay diyorum ya. Halatı çekmek için basılı tut ve zıpla. Bunu açtık da ne oldu? Girelim bakalım içeri, nereye geldik?
İşte burası. Burns'ün hücresi. Hücre daha çok suite gibi.
Aha. Aha. Bulmacalar başlıyor abi.
Nereden başlasak?
Ben bu bulmacayı hiç hatırlamıyorum mesela. Bunlara bir şeyleri itiyorduk.
Bütün bu çizgilerin kesin bir anlamı olmalı.
Ne diyor? Pi'nin karesini al. Pi eşittir M. Zıplayan dağ eşittir üçgen. Ya bu ne ya? Bu Roman rakamı
Yok ya. Allah Allah. Vay be.
7 yazıyor burada. Burada 3 yazıyor.
Güneş ve ay. Altın ve gümüşün simya simgeleri var.
Güneş ve ay.
Bekle. Mektupta böyle bir şey görmüştüm.
Nota bakmak için yüzeye bas.
Ha. Simgenin bir kısmı.
Bak sol üstte güneş var.
Ha. İşte diğer yarısı. Pekala.
Ha, katla bir.
İşte şimdi oldu. Tamam, bunlar burç simgeleri.
Güneş, ay, zıplayan ok, M'nin yükseleni.
Bu yay burcu.
Zıplayan ok burada. 11 yazıyor, 10 yazıyor burada. 10'a mı basacağım? Ha, 10 burada. Basıyorum, son kararım.
Roma rakamıyla 10. Olmadı.
Olmamış. 3'e basalım. 3 hangisi? Abi çok karışık yapmışlar. Gözüm görmüyor ki. Hangisi 3 burada? Ha, şurada 3 var.
Bu değil.
Buldum 2'yi.
Ve Roma rakamıyla 2. Ah!
Mektubu bir daha aç ya. Ben hiçbir şey anlamadım. İşte bak orada kılçık var. M'nin yükseleni var. Kılçığa basacağız. M'nin yükselene basacağız. Abi bu şifreyi kim yazmış ya? 2 var burada. Burada da 10 var. 12'ye basacağım o zaman. 12 hangisi? Aa, burada 12. Ha.
10 ve 2. X ve 2 çubuk.
Ha, bulduk bu arada.
Ş.
Bu ne? Heykel. Çarmıha gerilmiş İsa heykeli.
Rakip.
Ne yapacağız bunu? Yerine mi koyayım? Ne yazıyor bunda? Daki maki fak... Ne yazıyor bunda ya?
Ne diyorsun oğlum? Bunları almam oğlum.
Koy yerine koy.
Pekala. Geri dönme zamanı.
Abi ne yapacağız? Aşağı nasıl inecektik ya?
Ve iniyoruz.
Heh. Bir saat tuşu bulamadım, aşağı inme tuşunu. Neyse ilk bulmacamızı çözdük arkadaşlar. Burada gardiyan yok ya. Donatıyor olabilir.
Yavaş.
Senin kol altın sarısı.
Atladım.
Bir kez daha.
Atlamayacakmışız arkadaşlar. Denemeden bilemeyiz. Denedik, ölüyormuşuz.
Yavaş.
Şuradan atlasak bence güzel olur.
Bir kez daha. <laughs> Rafe geçsin de görelim.
Bak, doğru yeri buldum. Yanlışlıkla da olsa doğru yeri buldum arkadaşlar.
Ay omzum gitti.
Demek ki bazen atlamamız lazım.
İşte Vargas. Ben de pay isterim. Ha, ben de alırım. Görürsün payını şimdi.
Vereceğim ona payı, görür o. Bizden pay istiyor. Hazineden payı verecekmişiz ona.
Ah, siktir. Hayır, hayır, hayır.
Hayır.
Ah!
Gidiyoruz.
Oh!
Zıpladım.
Başardım.
Bak bu sefer deniz var. Ölmememiz lazım düşersek ama. Yine de karşıya geçtik.
İşte şimdi oldu.
Herhalde doğru yere gidiyoruz ya. Bu ne? Bir alttaki çıkıntıya inmek için yuvarlak düğmesine bas.
Başardın. Ne buldun peki? Drake.
Çivileme suya atladı. <laughs> Nathan kraldır ya.
Ne oldu?
Mekan tertemizdi. Bir yerlerde gizli bir ipucu falan varsa da ben bulamadım.
Emin misin? Doğru yere baktın değil mi?
Belki mektuptaki bir ayrıntı gözümden kaçmıştır. Belki de asırlar önce çökmüş başka bir kule vardır.
Bilemiyorum.
Buranın bir planı falan var mı? Proje taslağı gibi.
Olabilir. Bir sürü eski dosya var çünkü.
Tamam, harika, harika. Sen onlara göz at. Bir şey var mı bir bak. Ben de Sam'le konuşayım. Evlilik konusunda uzman olan o. Bu saçmalığa bir açıklık getirebilir belki.
Bunun abisinin ismi Sam. Şimdi söyledi, hatırladım.
Tamam, ben gidip dosyalara bakayım.
Tamam.
Arkanı dön.
Evet, tamam.
Pekala. Onunla konuşmayı bitirdiğinde gel beni bul.
Tamamdır. Ah!
Gringo, eğer seni bir daha dövüşürken yakalarsam bir hafta hücreden çıkamazsın.
Vücudun fena değilmiş Vargas. Neredeyse benim kadar iyisin.
Bak numarayı 7.
Mierda.
Que puedo decir, ¿eh? Suerte de principiante, ¿verdad?
Hijo de puta.
<clears throat> Lo siento, chicos. Tengo que irme.
Claro, te vas cuando estás ganando.
Abisi burada. Bak karşıdaki onun abisi.
Para ti.
Şu uzun saçlı var ya. Geliyor.
Güzel benzetmişler seni, iyi misin?
Ofiste normal bir gün işte. Hadi.
Hey, dur dur dur. Beni işin dışına...
Sen haklıydın.
<laughs> Hayır, biz haklıydık. Şimdi sadece Rafe'i bulmamız lazım.
Ah Rafe.
Abisi tam soytarı ya.
Açma lütfen.
Ah, hadi ama dediğin gibi bunu biz yaptık. Sen ve ben. Şimdi de bu züppe başarıya konmaya çalışıyor.
Burası için ne kadar uğraştık? Hı? Rafe yoksa Vargas da yok. İçeri girmeyi unut.
Ha, Vargas demişken bir sorunumuz var.
Ne gibi bir sorun? Eski hapishaneye soktu mu seni?
Evet girdim. Ama mektubu okuduktan sonra.
Bu üçü ortak çalışıyor şu an. Şu sağ karşımızdaki abisi sağ taraftaki. Sol tarafta biziz.
Olayın ne kadarını biliyor?
Ortadakini tanımıyorum.
İşten pay isteyecek kadar.
Ah siktir. Rafe bunu başkaları da duyacak olursa...
Tamam, Vargas konusunu halledeceğim, merak etme. Şu an bence daha önemli konulara odaklanalım.
Küfür etmeyin lan.
Pekala. Kendimize daha sakin bir yer bulalım. Hadi.
Tamam.
Hey.
Alabilir miyim?
Dikkatli ol ama, tamam mı?
Bakalım iş yapacak mı malzememiz?
Altın ve gümüş işlemeli ahşaptan yapılmış. Güzel bir işçilik. <laughs> İçi boş bunun. <laughs> Avery'nin adamlarından biri neden ucuz bir haçı saklama zahmetine girmiş ki?
Ama bu bir haç değil. Teknik olarak haçlarda İsa temsil edilir, değil mi? Ama bu İsa değil.
Ha? Evet haklısın. İğneli taç takmamış ve haça bağlanmış. İyi de İsa değilse ne peki?
Alttaki yazıyı oku.
Ha. Digna factis recipimus. Yaptıklarımızın ödüllerini...
Yaptıklarımızın ödüllerini er ya da geç alırız.
Bak sen.
Katolik yetimhanede büyümenin faydaları işte. Bu Aziz Dismas.
Evet, tövbekar hırsız. Ama bağlantı ne?
Tövbekar hırsızmış.
Beyler, pazar okuluna gitmediğimi farz edebilir miyiz acaba?
<clears throat> Tamam, çarmıha gerilme esnasında İsa iki hırsızın ortasına konmuştu. Tamam mı? Bir tanesi İsa ile dalga geçti. Diğeri ise yani bu adam bir tövbekardı. Ve cezasını büyük bir ağırbaşlılıkla kabul etti.
Ve İsa da onu cennete götürdü.
Tövbekar hırsız.
Evet. Ne oldu?
Allah Allah, hikayelere bak be.
Bir şey mi?
İkiniz hakkında şüphelerim vardı ama... Hadi gidip Vargas'ı bulalım. Bu bok çukurundan çıkalım. Aa. <laughs> Dur tahmin edeyim. Dövüştüğün adam buydu değil mi?
Bu kadar çok arkadaşı olduğunu bilmiyordum.
Te dije que no habíamos terminado.
Mira, Jonas Ganaste, tamam mı? Ha?
Muy tarde para hablar. ¡Aquí no sales!
Hey, bakın ne diyeceğim.
¡Tú no te metas!
Tamam.
Aa, dayak yiyoruz.
Anlaşılan pek istekli değilsin.
Dalmışım ya. Vay sen vay, bizi tezgaha getirdin ha.
Tezgah lan bu. Tezgah lan.
Tezgaha düştük. Abi bayağı kaslı bu adamlar. Biz bunları dövemeyiz ya. Çok dayak yedik çok. Bitmek de bilmiyor. Kaç kişiler la bunlar? Vallahi kime vuruyorum bilmiyorum. Rastgele gelene vuruyorum ha. Az kalsın ölüyorduk ha.
Ne diyorsun lan sen? Dayı.
Oldu lan.
Abigili düşürmüşler.
Aa, bıçak çıkardı.
Düşürmüşler mi? Ne diyorsun lan?
Bak bu da sırf para için bize
Ölmüş mü?
Kuralları hazırlaması
yardım etti ha.
Daha haber yok dayı.
gereken başka biri var mı he?
Nasıl haber yok lan? Nasıl haber yok? Çabuk haberim. Çabuk git öğren gel. Lan hepsini.
¿Qué es esto? ¿Eh? Bana ver. Kaçak mal mı sokuyorsun?
Vargas.
Sus ulan! Kendini ne sanıyorsun sen? Herkes hücresine! Bu gringoyu ofisime getirin.
Bu adam aldı bizim şeyi ya. Hazineyi aldı. Oyunu sağlam aynen. En sevdiğim oyunlardan biri olabilir. Bu adam yakaladı bizi ya.
Siz çıkın.
Kötü oldu.
Çıkın dedim.
Hazineyi gizlice getirecektik. Bulamadık dedik hatta bu şişkoya. Ama şimdi yakalandık.
Ne kadar çok geciktin. Neredeyse ölecektik orada.
Hala ölebilirsiniz.
Vargas.
<laughs>
Ciddi misin?
Ah, hiçbir şey bulamadım. Başka bir kulede olmalı. Bu ne?
Ne diyebilirim, ben koyu bir Katoliyim.
Şişko haklı.
Üzerimde hep haç taşırım.
Çok komik.
Hey, bak bu değersiz değil mi?
Salağa mı benziyorum ben?
Tamam, yeni anlaşmamı istiyorsun. Olur ama haydut gibi davranmayı bırak. Silahı yerine koy. Sağ ol. Sana şey verelim. %10.
Hayır, yarısı.
İşin çoğunu biz yapıyoruz. 20. Ve biz olmadan asla bulamazdın.
25 diyelim. Eşit olsun.
25. Sizce de adil mi millet?
%25 az değil ha.
Kabul edilebilir.
Tamam, olur. 400 milyon güzelce dörde bölünüyor.
Galiba anlaştık ha?
Evet Rafe, anlaştık. Bir daha bana kazık atarsan...
Pekala.
Anam çok korktum bir anda, acayip korktum. Acayip korktum.
Aa, bıçakladı onu. Kazığı bırak. Kazığı direkt adama sapladı.
Aman tanrım.
İşte bu kadar.
Rafe, aklını mı kaçırdın sen?
Öğrenmek ister misin?
Beyler şimdi ne yapıyoruz?
Plana bağlı kalacağız.
Bu planı dahil miydi?
Beni izleyin.
Hadi, hadi!
Şimdi kaçmamız lazım. Ayı bağırıyor. Koş. Eyvah, kırıldı. Abimiz nasıl gelecek? Abimiz nasıl gelecek?
Hadi ben seni çekerim. Yakala.
Çek çek.
Sam hayır. Hayır sakın bırakma.
Ağzından kan geliyor eyvah.
Sam! Diğer kolunu ver bana. Hadi uzan. Hayır.
Gitti gitti abimiz gitti. Abimiz GG.
Gitmemiz gerek.
Allah rahmet eylesin, güzel adamdı.
Hala orada. Hayır, o öldü. Hadi tekne duvarın hemen arkasında.
Bu şerefsizle baş başa kaldık.
Hayır. Hayır yapamam. Olmaz. Onu bırakamam.
Nate, kardeşin öldü. Ya benimle gel ya da ona katıl.
Gitti abimiz gitti.
Keyfin bilir.
Ne anılarımız vardı, yetimhanelerde büyüdük ya. Bak şerefsiz kaçıyor diye ya benimle gel ya da onunla katıl.
Ah tanrım hayır.
Yok işim gücüm öleceğim bir de.
Hayır.
Tamam Allah rahmet eylesin öldü de biz de mi ölelim? Bir de parayı buna bırakacağım ha. Hep bunun yüzüne oldu zaten. O adam bıçaklamasaydı %25 alır giderdik.
Geldim, geldim.
Aha da deniz. Artık %50 %50 aynen. Ya zaten %50'si bizimdi zaten ya. Abimize biz %50 pay ediyorduk zaten. Abimizle ben ortak sayılırız. %50'si bizimdi zaten. Yine %50 alacağız. Fark eden bir şey kalmadı yani. El Dorado. Gitti abimiz gitti. Genç yaşta gitti. 40'larının başında gitti. Allah rahmet eylesin. İyi adamdı ya. Seveni yoktu ama iyi adamdı. Ben de sevmezdim onu. Yapacak bir şey yok.